Herkese merhaba. 4 Kasım 2025 günü yayınlanan resmi gazete ile ilgili çokça mesaj geldi. Bu video ile sizlere toplu cevap vereyim. Motosiklet, motorlu bisiklet, elektrikli bisiklet ve bisikletlerde daha önceden de sürücüler için koruma başlığı ve gözlüğü kullanma zorunluluğu vardı. Yolcuların ise sadece koruma başlığı takma zorunluluğu vardı. Şimdi yolculara da koruma gözlüğü zorunluluğu geldi. Koruma başlığında eğer vizör varsa hem sürücü hem yolcu için ayrıca koruyucu gözlük takmanız gerekmiyor. Nazi veya joker olarak tabir edilen ve hiçbir güvenliği olmayan, sadece trafik cezası yazılmasın diye taktığınız kasklara koruma gözlüğünü takmak mecburi. Yorumlarda güneş gözlüğü olur mu diye sormayın, olmaz. Bu genelgede T3 kategorisinde olan ATV tarzı ve ruhsatında traktör geçen araçların koruma başlığı ve gözlüğü takma zorunluluğu getirildi. Burada bir detay var. Eğer bu tarz araçların yukarıdaki resimde görüldüğü gibi koruma çerçevesi veya karoseri varsa bu durumdan muaf tutuldu. Saydığım motosiklet, motorlu bisiklet, elektrikli bisiklet ve bisiklet ile T3 sınıfında olan traktör sınıfı araçların sürücü ve yolcularının koruma eldiveni takma zorunluluğu getirildi. Koruma eldivenlerinin yazlık veya kışlık olması önemli değil, önemli olan elinizi koruyacak bir eldiven olması.